Bütçe açığı ve cari açık nedir? Nasıl çözülür? Bütçe açığı ve cari işlemler açığı, ülkelerin istikrarlı bir ekonomi sürdürme çabalarında karşılaştıkları iki kritik ekonomik sorundur. Bütçe açığı, bir ülkenin hükümeti, gelirlerinden kazandığından daha fazla para harcadığında ortaya çıkar ve bu da kamu borcunun artmasına neden olur. Bir ülke ihraç ettiğinden daha fazla mal ve hizmet ithal ettiğinde ve ticaret dengesinde bir açığa yol açtığında cari işlemler açığı oluşur. Bu iki açık, bir ülkenin ekonomik büyümesine zarar verebilir ve hükümetler bunları ele almak için kararlı adımlar atmalıdır. Bu bölümde bütçe açığı ve cari işlemler açığını çözmenin çeşitli yollarını tartışacağız ve bu ekonomik zorluklarla mücadele etmek için pratik çözümleri ana hatlarıyla açıklayacağız. Bütçe açığı ve cari açığa giriş. Bir hükümetin giderleri gelirlerini geçtiğinde bütçe açığı oluşur. Bir ülkenin ithalatı ihracatını aştığında ise cari işlemler açığı oluşur ve bu da negatif bir ticaret dengesine yol açar. Bu açıkların her ikisi de enflasyon, yüksek faiz oranları ve daha zayıf bir para birimi gibi ekonomik sorunlara neden olabilir. Bu yazıda bu açıkları çözmenin ve ekonomiyi istikrara kavuşturmanın yollarını keşfedeceğiz. Bütçe açığının tanımı ve nedenleri. Bir hükümet, vergiler ve diğer gelir kaynakları yoluyla aldığından daha fazla para harcadığında bütçe açığı oluşur. Bu durum, ekonomik gerilemeler, sosyal programlara yapılan artan hükümet harcamaları veya vergi indirimleri nedeniyle azalan vergi gelirleri gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. Bir bütçe açığı, artan devlet borcuna, enflasyona ve daha yüksek faiz oranlarına yol açabilir. Cari hesap açığının tanımı ve nedenleri. Bir ülke, ihraç ettiğinden daha fazla mal ve hizmet ithal ettiğinde cari açık oluşur. Bu durum, negatif bir ticaret dengesine yol açar ve ihracatı daha pahalı hale getiren güçlü bir para birimi, belirli sektörlerde rekabet gücünün olmaması veya aşırı tüketici harcaması gibi faktörlerden kaynaklanabilir. Bir cari hesap açığı, daha zayıf bir para birimine, enflasyona ve daha yüksek faiz oranlarına neden olabilir. Devlet harcamalarının azaltılması. Bütçe açıklarını ele almanın bir yolu, hükümet harcamalarını azaltmaktır. Ekonomiyi veya önemli sosyal programları olumsuz etkilemeden harcamaların kesilebileceği alanları belirleyerek yapılabilir. Harcama kesintileri için alanların belirlenmesi. Hükümetler, bütçelerini kapsamlı bir şekilde gözden geçirerek harcamaların azaltılabileceği alanları belirleyebilir.
Bu durum, gereksiz programların kesilmesini, talebin düşük olduğu alanlarda finansmanın azaltılmasını ve tedarikçiler ve hizmet sağlayıcılarla sözleşmelerin yeniden müzakere edilmesini içerebilir. Bütçe reformlarının uygulanması. Harcama kesintileri için alanları belirlemeye ek olarak, hükümetler mali sorumluluğu teşvik etmek için bütçe reformları da uygulayabilir. Bu gerçekçi bütçe hedefleri belirlemeyi, harcamalarda şeffaflık ve hesap verebilirliği sağlamayı ve programların etkililiğini değerlendirmek için bir süreç oluşturmayı içerebilir. Vergilendirme yoluyla gelir artışı. Bütçe açıklarını ele almanın bir başka yolu da vergilendirme yoluyla geliri artırmaktır. Bu durum, vergi boşluklarını belirleyerek ve vergi oranlarını artırarak, yeni vergiler getirerek veya mevcut olanları artırarak yapılabilir. Vergi boşluklarının tespiti ve vergi oranlarının artırılması. Hükümetler, bireylerin ve şirketlerin kendilerine düşen vergi payını ödemekten kaçınmasına olanak tanıyan vergi boşluklarını belirleyebilir. Bu boşlukları kapatarak ve vergi oranlarını artırarak, hükümetler bütçe açıklarını gidermek için daha fazla gelir elde edebilir. Yeni vergiler getirmek veya mevcutları artırmak. Hükümetler ayrıca daha fazla gelir elde etmek için yeni vergiler getirebilir veya mevcut vergileri artırabilir. Bu durum, yatlar veya pahalı arabalar gibi lüks ürünler üzerindeki vergileri veya belirli mal ve hizmetler üzerindeki vergi oranını artırmayı içerebilir. İhracatın teşvik edilmesi ve ithalatın azaltılması. Cari açık, ihracatı teşvik ederek ve ithalatı azaltarak ele alınabilir. Bunun için yerel mal üretimi teşvik edilebilir ve tarife engelleri ve ticaret kısıtlamaları azaltılabilir. Yerel mal üretiminin teşvik edilmesi. Hükümetler, yurt içinde mal üreten işletmelere vergi teşvikleri sunarak yerel mal üretimini teşvik edebilir. O malların hareketini kolaylaştırmak için yollar ve ulaşım gibi yerel altyapıya yatırım yapmayı da içerebilir. Tarife engellerinin ve ticaret kısıtlamalarının azaltılması. Hükümetler ayrıca ihracatı teşvik etmek için tarife engellerini ve ticaret kısıtlamalarını azaltabilir. Bu diğer ülkelerle ticaret anlaşmaları müzakere etmeyi, ihracat tarifelerini düşürmeyi ve ülkeler arasında malların hareketini kısıtlayan ticaret engellerini kaldırmayı içerebilir. Yabancı yatırım çekmek. Bütçe açığını ve cari açığı hafifletmek için olası bir çözüm, yabancı yatırımı çekmektir. Bu durum, yabancı yatırımcılara vergi teşvikleri ve diğer yatırım dostu politikalar sunarak yapılabilir. Ayrıca, yabancı yatırımcıların ülkede iş yapmalarını kolaylaştırmak için bürokratik işlemler kolaylaştırılabilir ve şeffaflık geliştirilebilir. Vergi teşvikleri ve diğer yatırım dostu politikalar sunmak. Hükümetler, ülkeye yatırım yapmayı daha cazip hale getirmek için yabancı yatırımcılara vergi teşvikleri sunabilir. Bu durum, yatırımlar üzerindeki azaltılmış veya kaldırılmış vergilerin yanı sıra ithalat veya ihracat vergilerinden muafiyetleri içerebilir.
Diğer yatırım dostu politikalar, işletmelerin veya arazilerin yabancı mülkiyetine ilişkin gevşetilmiş düzenlemeleri ve gerekli izin ve lisansların alınması için basitleştirilmiş süreçleri içerebilir. Bürokratik prosedürleri kolaylaştırma ve şeffaflığı artırma. Yabancı yatırımcılar genellikle karmaşık ve uzun bürokratik prosedürlerin yanı sıra şeffaflık eksikliği nedeniyle caydırılır. Hükümetler, süreçleri basitleştirerek ve bir iş kurma veya yürütme ile ilgili bürokrasi miktarını azaltarak bu sorunu çözebilir. Şeffaflığın artırılması, yabancı yatırımcılarla hükümet arasında güven oluşmasına da yardımcı olabilir ve bu da ülkeyi yatırım için daha çekici hale getirebilir. Yerli yatırımı teşvik etmek. Cari açığı ve bütçe açığını çözmenin bir diğer yolu da yerli yatırımı teşvik etmektir. Yerli yatırımın teşvik edilmesi, yerel sermaye piyasalarının geliştirilmesi ve kredi ve finansmana daha kolay erişim sağlanması yoluyla yapılabilir. Yerel sermaye piyasalarının geliştirilmesi. Gelişmekte olan yerel sermaye piyasaları, yerli yatırımcılara paralarını yatırmaları için yeni fırsatlar sağlayabilir. Bu durum, yeni borsaların kurulmasını veya özellikle yerli yatırımcılara yönelik yatırım fonlarının oluşturulmasını içerebilir. Bir dizi yatırım seçeneği sunarak, daha fazla yerli yatırımcı paralarını ülke içinde yatırmaya teşvik edilebilir. Kredi ve finansmana daha kolay erişim sağlanması. Kredi ve finansmana erişim, özellikle küçük işletmeler olmak üzere yerli yatırımcılar için büyük bir zorluk olabilir. Hükümetler, yerli yatırımcılara kredi veya hibe sağlayan programlar oluşturarak veya küçük işletmelerin daha kolay erişebileceği yeni borç verme ürünleri yaratmak için finans kurumlarıyla birlikte çalışarak bu durumu hafifletmeye yardımcı olabilir. Ulaşım ve iletişim altyapısına yatırım. Ulaşım ve iletişim altyapısının iyileştirilmesi, işletmelerin faaliyetlerini ve ülke içinde mal taşımacılığını kolaylaştırabilir. Bu durum, yeni yollar, köprüler ve havaalanları inşa etmenin yanı sıra yüksek hızlı internet ve mobil ağlara erişimi iyileştirmeyi içerebilir. Enerji ve su temin sistemlerinin iyileştirilmesi. İşletmelerin verimli bir şekilde çalışması için güvenilir enerji ve su sağlama sistemleri şarttır. Hükümetler, mevcut altyapıyı iyileştirerek, yeni enerji santralleri veya su arıtma tesisleri inşa ederek ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik ederek bu sistemleri iyileştirmeye yatırım yapabilir. Sonuç: Bütçe açığı ve cari işlemler açığı ekonomik istikrar için iki ekonomik zorluktur. Bu ekonomik zorluklar için hükümetler harcamalarını azaltarak, vergilendirme yoluyla geliri artırarak, ihracatı teşvik ederek ve ithalatı azaltarak, yabancı ve yerli yatırımı çekerek, ülkenin altyapısını iyileştirerek ve bütçe reformlarını uygulayarak, ülkeler daha dengeli ve istikrarlı bir ekonomi elde edebilirler. Bu çözümleri uygulamak bazı zorluklar doğurabilirken, herkes için sürdürülebilir bir ekonomik gelecek yaratmaya yönelik çok önemli adımlardır.